Diyorum öylesine polarize olduk ki özellikle insanlar karşı mahalleden birisi bir şey dediği zaman artık herkes saflara ayrıldı. Duvarlar örüldü, surlar çıktı ve bu surlar çıktığı zaman da herkes birbirine serbest atış atıyor. Ama ne zaman ki surların öbür tarafında içeriden bir tane farklı bir ses, aykırı bir ses çıkınca herkes dönüyor. Asıl linç o zaman başlıyor yani. Yaşayan bilir. <laughs> Yani o anlamda söylüyorum. Evet, şu, şu anda bu yayını sevgili Türker İnanoğlu da izliyor. Onun haberini aldım. Buradan kendisine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Canlı yayında e, umarım bugünleri de atlatacak. Bomba gibi aramıza dönecek ki şimdiden de toparlanmaya başladı. Bu arada sizden gelen geçmiş olsun dileklerinizi de bu vesileyle kendisine ileteyim. Umarım bir an önce arka sokakları yeniden bir Türkiye klasiğini, değil mi? Türk dizileri klasiğini arka sokakları ekranlarda görürüz. Ya bir tane şimdi, madem televizyonculuktan girdik. Kenan'a diyorum ki iki tane belgesel hazırlayalım. Bir tanesini Netflix'e hazırlayalım. Bir tanesini de Disney Plus'a hazırlayalım. Ya da Blue T V'ye hazırlayalım. Hadi. Disney Plus şimdi eleştirdik diye onlar bize şey yaparlar şimdi. Küserler. Türk insanı böyledir. Eleştiriyi kaldıramaz. <laughs> Neyse devam edeyim. Diyorum ki Kenan, iki belgesel yapalım. Birinci belgesel. Siyaset belgeseli. Var yani. İşte Demirkırat, on iki Eylül, on iki Mart, Özallı yıllar ve de bir seçim nasıl kaybedildi? Birinci belgeselimiz bu. İki, bunu Netflix'e hazırlıyoruz. İkinci belgeselimiz. Bir seçim nasıl kazanıldı? <laughs> Şimdi iki belgesel, objektif gazeteciler olarak iki ayrı belgeselden gidiyoruz. Hangisi olursa bilmiyorum bak, şimdiden bilmiyorum hangisi olacak ama ikisi için de çok malzeme var. Yani mesela Kılıçdaroğlu'nun bu toplantısını iki açıdan da bakabiliriz. İşte seçimin kaybedilmesinde en önemli, en kritik an Kemal Kılıçdaroğlu'nun o yaptığı işte ekonomi toplantısıydı. Ne zaman ki yabancı şeyleri çıkarttı o bir kırılma oldu. Ya da tam tersi. Bir seçim nasıl kazanıldı belgeseline de koyabiliriz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun vizyonu seçimin kazanılmasında ilk tetikleyici adımdı. <laughs> Bilmiyorum. İki tane ayrı belgesel yapıyoruz. Fakat eğer bu iki belgesel yapıyoruz ya, bazı olayları oraya koyuyoruz, bazı olayları buraya koyuyoruz. Şimdi Ali Babacan'ın dün verdiği bir demeç var Fox T V'de. Bunu kesinlikle bir, bir seçim nasıl kaybedildi bölümüne koyabiliriz. Bazılarını tartışma götürmüyor. <laughs> Ne demiş dün sevgili Ali Babacan? Fox T V'de İlker Karagöz'e katılmış. Şimdi Ali Bey de biraz daha böyle anlattığı anlaşılsın istiyor. Herkes anlaşılsın istiyor. Ve de çeşitli böyle e, örnekler veriyor.
Son verdiği örnek de süper ilginç. Demiş ki nasıl altılı masanın adayı kim olacak diyor ya şimdi. Altılı masanın adayı kim olacak? Bu sorulmuş kendisine. Diyor ki biz bir isim listesi oluşturacağız. Uygun gördüğümüz isimleri liderlerle istişareye başlayacağız. En sonunda o altılı masada bir beyaz duman tütecek. Beyaz duman tüttüğünde de diyeceğiz ki hayırlı olsun. Şimdi belki aranızda hani papalık seçimi nasıl oluyor? Vatikan'da işler nasıl gidiyor? Young Pope var mesela, o diziyi izlemeyenleriniz olur. Ol, olabilir. Yani diyeceksin ki ulan bu beyaz duman ne? Yani şömineyi mi yakacaklar? Yani düşünsene toplanmışlar. Şimdi aslında Ali Babacan papalık seçimine bir göndermede bulunuyor. Değil mi? Belki de şeyi de okumuşsunuzdur. Dan Brown'un neydi o sonra filme çekilen e, kitabı? Orada da var. Şimdi papalar, papa öldüğünde, ayrıldığında hepsi Vatikan'da bir şapelde, sanırım Sistine Şapeli'nde bir araya geliyorlar. Papalar ve de oy kullanıyorlar. Hepsi gidiyorlar. Böyle. Hepsi giymişler. İşte Illuminati, onla, munla hepsi böyle gidiyorlar. Kırmızıları giymişler, beyaz giyenler var. Oturuyorlar, adaylar çıkıyor. O kardinal gelsin, bu kardinal gitsin. Ee, bak Kenan hemen diyor, kardinaller diyor, dünyanın farklı ülkelerinden gelenler. Kenan her hafta sonu bir yerde olduğu için geçen hafta sonu Barcelona'daydı. Tabii ki Vatikan'a da gitmiştir. Roma'ya da gitmişliği çok olduğu için biliyor adam oraları, o ortamları. Kardinal arkadaşları var yani. İşte bu kardinaller bir araya geliyorlar. Ve de efendim bu sırada bütün dünya basını yüzyıllardır böyle ama. Bin yıldır, bin, bin, bir, birkaç bin demeyeyim de birkaç yüzyıl diyeyim hadi atmayayım şimdi. Velhasıl en sonunda da Papa seçilirse oradaki şömineye bir şey yakıyorlar geleneksel olarak. Eğer beyaz duman çıkarsa Papa seçildi. Eğer siyah dumansa daha bunlar içeride oylamaya devam edecekler. İşte Ali Babacan'ın gönderme yaptığı bu. <laughs> Şimdi ya Ali Bey, <laughs> teşbihte hata olmaz tamam ama bu ne? Gel de şimdi bunu akşamleyin programlara alıp, tartışma programları alıp alt yazada koskocaman altılı masada Vatikan usulü seçim. Papayı mı seçiyorlar, Türkiye'ye baş, başkan adayını mı seçiyorlar diye manşetlere atma. Yani öyle bir e, pası açtı ki şu anda. Nasıl diyeyim? Hani bu şeyi şeye benzedi bu yani. Japonya'nın dün akşam atamadığı üç penaltı golüne benzedi. Ulan Dünya Kupası'na gidiyorsunuz. Biriniz de aranızda demedim ya biraz penaltı çalışalım. Belki işler penaltıya kalabilir dememişler Japon milli takımı. Ya yeniriz ya yeniriz demişler. Yenildiler, döndüler. Öyle doksanlık bir pas attık yani. Hani bunu gole çevirmek için Neymar olmaya gerek yok. Akşamleyin göreceğiz. Daha bunun üzerinde çok çok tepinecekler.
Tuhaf tuhaf işler. Neyse, bu belgesel projesini unutmayalım. Bence yazalım yani böyle. Altılı Masa, Altılı Masa seçimi nasıl kaybetti? Birinci belgesel. İkinci belgeselde Altılı Masa seçimi nasıl kazandı? <laughs> Ya tamam, biz ne yapalım? Gazeteci ben, objektif olmaya çalışıyorum ya. O da olabilir, bu da olabilir. Bu BİM marketler meselesi konuşuluyor. Yavaş yavaş Galip Aykaç'ın nasıl istifa ettiği konuşuluyor. Ekonomim yazarı Necla Dalan e, perde arkasını anlatmış. Biliyorsunuz yeni çıkan gazetede, gazete ekonomim nokta com'da yeni site. E, diyor ki toplantıya girmişler gıda parakenden, parakendecileriyle. Üç konu öne çıkmış burada. Birincisi e, Galip Aykaç'ın bir açıklama yapması gerektiği söylenmiş ama açıklamanın tonunun bu kadar sert olmasından rahatsız olmuşlar. En büyük şey de şokun e, net tavrı olmuş Ülker grubunun. Yani biz bundan sonra Galip Aykaç'ı tanımıyoruz bilmem nesinin. Hatta diğerleri demişler ki e, diğer üyeleri bu şeyin parakende kurulunun, yani biliyorsunuz Galip Aykaç şu anda Gıda Parakendeciler Derneği'nden başkanlığından istifa etti. Yoksa BİM'in hala C E O'su. Diğerleri demiş ki altı tanesi, üç harfliler, siz durun demişler. Ee, gitmeyin, istifanıza gerek yok ama Galip Aykaç bir anda kendisini siyasi polemiklerin ortasında bulduğu için istifa etme gereğini hissetmiş. Neden acaba siyasi polemiğin ortasında buldu? Genelde hep böyle oluyor. Ya o bir şey yapmadı ya, öyle hedef gösterdiler. Ya ee. Dün bir program yayınlandı. Oğuzhan Uğur'un programı Babala T V'de. Ben de daha önce katılmıştım. Başarılı işler yapıyor Oğuzhan kardeşimiz. Zaten rekor kırmış. Şu anda dün ben inanamadım. Baktım. Aa diyorum, ben mi yanlış görüyorum? üç saatte dört yüz bin kişi izlemişti. Sabaha doğru iki milyon kişi izlemişti herhalde.